E sen oyun oynamıyor muydun orada? Sen oyun oynamıyor muydun orada?
Mm.
Ha? Sen niye yanıma geldin, şoku şoku yaptın?
Mm.
Neden şokuldun yanıma? Neden? Neden ömrüm?
Non.
Ne ömrüm?
A.
Ne demek istersin bu konuyla alakalı?
A.
Ne söylemek istersin ömrüm?
A.
Ne demek istersin ömrüm?
U.
Anne öpmek istiyor ne?
U.
Anne öpmek istiyor ne?
U.
Aşkım.
U.
Ömrüm.
U.
Ömrüm. Canımın içi.
An.
Canımın içi.
An.
Anne.
An.
Anne.
An.
Anne.
An.
Anne. Duydunuz mu? Anne.
N.
De. Anne. Sezgin. Sezginim.
N.
Anne.
N.
Anne.
N.
Anne.
N.
Hadi Sezgin. Anne.
N.
Anne.
N.
Ay ay ay. <laughs> Kafa düştü. Allah'ım, duydunuz mu? Anne dedi değil mi? Ben yanlış anlamadım. Böyle önceden böyle çıkıyordu ufak tefek şey. Bu belirgin ilk defa böyle duydum. Ömrüm. Ömrümsün sen benim, canımın içisin. <gasps> Ben bugünleri görecek miyim anne dediğin günleri ömrüm? Anne desene Sezgin gene. Anne desene. Ay saçımı yolma. Hadi, hadi yaptın hadi. Hadi tekrar söylesene. Anne desene ömrüm. Burnunun o tarafı da yara olmuş benim yavrumun ablaları, teyzeleri.
N. N.
Can. Can ömrüme can.
N.
Hele desene Sezgin'im gene anne desene ömrüm. Anne desene Sezgin'im. He? Aşkım. Hadi git oyna, o kadar oyuncak getirttirdin. Hadi git oyna. Herkese günaydın. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz bu sabah uyandık. Sezgin'imin üstünü başını değiştirdim. Bütün üstüne komposto dökmüştü. Ondan sonra gitmiş çocuk odasına, balkondan gösteriyor bana. Hı hı oyuncakları ver diye. Sezgin'im gelir misin ömrüm? Sezgin. Şimdi mecbur kalkmam lazım, ne yapıyor diye.
Her an, her an yaramazlık yapabilir. Ha Sezo? Sezo. Sezo diyorum. Ne oldu? Neyi buldun? <gasps> Vay vay vay. Onu ver, onu ver, onu ver. Onu elin, elin, elin onu ne olur biliyor musun? Elin çizilebilir. Elin çizilebilir. Ee, biz bugün ne yapacağız? Şurada biriktirmişim kirli çamaşırları. Yani Sezgin'in önlüğü, üst başı işte etraftan biriktirip buraya attım. Ee, bugün kayınvalidemin ilaçlarını yazdırmaya gideceğim. Ee, sağlık ocağına. Ee, sağlık ocağına da artık randevu gidiliyormuş. Gel ömrüm buraya. Gel aşkım salona. Gel, oyuncakları döktürdüm bak oynamıyorsun. Gel Sezgin'im. Gel ömrüm. Ee, ne diyordum? Heh, sağlık ocağına gideceğim. Ee, ilaçlarını yazdıracağım. Bu arada Sezgin'imin raporu çıkmış. üç yıllık vermişler. Ee, ve yine e, derecesini ağırlaştırmışlar dedik, dediği gibi. Ee, ondan sonra o raporunu bugün dedim eşime onu çıkarttır. Çünkü yazıcıdan e, kendimiz çıkarttırabiliyormuşuz foto şeyden, kırtasiyeden. Ne oldu ömrüm? Ne? Gel. Otur oyuncaklarınla oyna. Gel otur oyuncaklarınla oyna. Gel. Gel otur buraya. O zaman bunu toplayıp götüreceğim. Bana getirttirdin her yer oyuncak. Ama bak işine gelmeyince nasıl kızıyorsun bak. Hayır öyle kızma. Sus. <laughs> Sen kimi korkutuyorsun? Sen kimi korkutuyorsun öyle bağırarak? Ha? Kimi korkutuyorsun öyle bağırarak? <laughs> Kimi korkuttun öyle bağırarak? Kimi korkuttun? Ee, ondan sonra dedim ki raporunu çıkarttır e, dedim. E, elimizde olsun çünkü sosyal e, neresiydi oranın adı ya? Sosyal Yardım Kurumu mu? Sosyal Yardım Kurumu'na raporunu vermemiz lazım. E, ondan sonra e, bugün arabayı da götürecek tamire. Bir arabaya e, bakacaklar. Fiyat bilgisi alacak. Hmm, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Cevriye. Ne oldu? Cevriye. Oy tamam tamam. Tamam. <laughs> Ay yolma yolma. Hayır Sezgin lütfen. Sezgin'im. Hayır oğlum. Yolma oğlum saçımı başımı. Yolma ömrüm. Anneyi sevmiyor musun sen ömrüm? Sen anneyi sevmiyor musun? Anne sana küssün mü o zaman? Küssün mü anne sana? Küssün mü? Küserim bak. Küserim sana.
Bir diyorum ki bir çılgınlık yapıp berbere tek başıma götürsem mi? Olur mu? Sezgin'im ne oldu? Söyle bana, söyle. Niye bağırıyorsun? Neden? Şşt. Bana bak. Ciddileşince hemen. Ne oldu? Ne oldu beyefendi? Bağırıyordunuz az önce. Artistlik yapıyordunuz. Haydi bakalım ben kalkayım. Aslında biliyor musunuz öyle güzel temizlik yapasım var ki. Üf, Sezgin. <laughs> Başlarım senin konuşmana. <laughs> Benle ilgilen diyor ya. Dövülüyorum, şiddet görüyorum. Ne oldu? <laughs> Burada bir şey yok yok. Bak bunlar pis kıyafetler. Bunlar yıkanacağa gidecek. Bu senin yeleğin. Bu babanın badisi. Bak buraya anne biriktirmiş sanki çamaşır sepeti burasıymış gibi. Böyle iş mi olur ya? Böyle şey mi olur ya? Aman be. Aman be. Aman. Aman. <laughs> Aman be. Aman be. Aman be. <laughs> Hadi gel şimdi sen. Oyuncaklar istedin ya benden ömrüm. Sen git içeriye oyuncaklarınla oyna. Anne de işine baksın. Olmaz mı? Buraya gel otur oyuncaklarınla oyna. Toplayayım mı oyuncaklarını? Toplayayım mı? Otur oyna o zaman. Hadi yat leğenine. Hadi gel. Gel hadi. Gel. Gel hadi. Yavaş. Dikkat et ayağının altındakine. Dikkat et diyorum. Otur. Otur. Tamam. Hadi otur oyna. Aferin sana. Hadi topla benim akıllı yavrum. Oy ben seni yaradana kurban olurum. Sen nasıl akıllı bir çocuksun ya. Sen nasıl akıllı bir çocuksun. Nasıl bal bir evlatsın. Allah'ım nasıl bana layık gördü seni. Güzel ev Rabbim. Yavaş düşersin. He? He? Balım, balım. Güzel Rabbim özene bözene yaratmış. Allah'ım, Allah'ım. Oy seni yaradana kurban olurum. Benim akıllı yavrum. Sen ne yaptın? Anneye papa yaptın. Anneye papa yapılmaz ömrüm. Hayır bunu veremem. Bunu. Tamam hadi. Hayır. Sana komposto getireyim mi? Komposto getireyim mi? Bak biberonun her biri bir parçaya bölmüş. Sadece iki dakikalığına yalnız bıraktım. Sen bütün kompostoyu al buraya dök. Ha? Tertemiz üstünü sabah giydirmiştim ben anneciğim. Ha yavrum.
E komposto sen seviyorsun, niye içmedin? Hadi su olsa tamam. Döküyorsun suyu. Bunu seviyorsun, niye içmedin? Şimdi e, şu robot süpürgem e, bozuktu ya, kırıktı tekerleği. Onun yetkili servisinden aradılar. E, ücretsiz bir kargo kodu verecekmişler. E, gönderecekmişler. Ondan sonra içine aç, açık adresinizi yazın. Oraya gönderin dediler. Oradan da dönüş yaptılar. E, o da iyi oldu. E, <clears throat> Şimdi ben bu paşamın üstünü değiştireyim. Ee, yine baştan aşağı değiştireyim çünkü kollarını da ıslatmış. Ha Sezgin'im. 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 Ömrüm. Ömrüm. Neden yaramazlık yaptın ömrüm? Neden yaramazlık yaptın? Ha? Ha ömrüm? Hadi bakalım. Paşamın üstünü değiştirdim. Ee, yatak odasını vesaire bir şeyleri toparladım. Şimdi o mamasını yiyor. Ee, kaza yaptık videosunda hani bel fıtığımdan, rahatsızlığımdan bahsediyorum. Orada bir iki yorum gelmiş. Hani spor yaparak, dans ederek kilolarını daha rahat verirsin diye. Evet, haklısınız. E, spor daha güzel kilo verdirir ama şöyle bir şey. Şimdi ben benim bel fıtığı sorunum ileri derecede. Ee, yani e, ameliyat dediler ama dediğim gibi ben ameliyat olmak istemiyorum. Kimisi e, ameliyat e, olursan daha iyi olur, iyileşir diyor. Kimisi olma, yine aynı sorunlar oluyor diyorlar. O yüzden e, e, kararsız kaldığım için ameliyat olmak istemiyorum. E, bir de ben tabii ki özel bir çocuğum var. Hani böyle çok zora kalırsam tabii ameliyat olurum. O ayrı bir durum. Hani annem de gelir yardım eder. Eşim de gerekirse izin alır işten ama e, şu anlık ayakta olduğum için e, beni çok çok fazla hani yataklara düşürmediği için ameliyat olmak istemiyorum. Bir de dediğim gibi hani iyileşmiyor diyorlar. E, eskisi gibi olmuyor diyorlar. Ameliyat olsan da tekrarlıyor diyenler var. Açıkçası korkuyorum. Ameliyat masasına yatmaktan korkuyorum. E, bir de e, dans spor yapamıyorum arkadaşlar. Şimdi benim fıtık öyle bir şey ki şimdi e, gittiğim doktor dedi ki bana, eğer dedi sizin fıtığınız dedi ameliyat olsanız bile dedi çok şeyde dedi, yani böyle hapşırsanız tekrar bu fıtık kayabilir, öksürseniz, ani bir hareket yapsanız, o yüzden hani sizi o derece kötü yakalamış dedi. Ee, o da öyle dediği için aslında bir nevi bir, bir zaman ben düşündüm, ameliyat da düşündüm ama o, o da öyle dediği için vazgeçtim. Şimdi benim e, hayat kalitemi inanılmaz derecede düşürdü bu bel ağrım. E, bu sene beni çok çok süründürdü. Gerçekten bunları, bunu yaşayanlar bili, bilir.
Çok çok süründürdü. Hayat, yaşam kalitem düştü. Evimin temizliğini yapamıyorum. Ondan sonra bir sürü dağınık evimde, yani balkonlarım falan temizlik gerektiren bir sürü işlerim var. Ancak ki e, evimin işi yemek, Sezgin'in tedavileri, Sezgin'in bakımı, bunlara ancak yetişebiliyorum. Yani artık geriye dönüp videolarıma bakarsanız geçen seneki videolarım o eski Emoş'tan yani neredeyse eser kalmadı, öyle söyleyeyim. Hani olabildiğince zorluyorum kendimi ama bu bel fıtığı beni çok zorluyor. Bilmiyorum, bakalım. Şimdi geçen de yürüyüş falan yap dedi ya bana. Bugün bu sabah onu düşünüyorum. Diyorum ki kendi kendime ben nasıl yürüyüş yapacağım ya? Geçen gün bir sürü çocuğun e, raporu için koşturduk. Ertesi günü benim ayağım belli bir süre üstüne basamadım. Keşke bunu doktora söyleseydim. Hani ben hani yürüdüm hastanede bütün gün. E, üstüne basamıyorum diye, zorlayayım mı yine de yürüyeyim mi diye ama e, tek çözümüm kilo verme konusunda yemekten kısmak. Bir de olabildiğince evin içinde daha hareketli olmak. Bu yani hani beni zorlamadığı sürece e, yemekten kısıp o şekilde kilo vereceğim. Yani bel fıtığı Allah düşmanımın başına vermesin, o kadar kötü. Yani çok kötü. Böyle sağınızdan solunuza dönemiyorsunuz. O, onu o acıyı anlatamam yani. O acıyı anlatamam. Çok değişik bir acı. Şimdi bir posta siyahları attım. Hani dolabın üstünde vardı ya <laughs> çamaşırlar falan. Yine kirli sepetinden de aldım attım. Ee, ondan sonra kirli sepetinin böyle içi böyle birazcık tozlardan dolayı kir gibi olmuş. Onu güzelce domestosla ovaladım, fırçayla yıkadım. Sezginimin üstünü başını değiştirdim. Ee, saat bir buçuğa sağlık ocağından randevu var. Hastane şey e, sağlık ocağından randevu var. İlaçları gidip yazdıracağım. Sağlık ocağına bile randevulu yaptılar artık. Randevu alıp gidiyoruz. Önceden randevusuz gidebiliyorduk. Şimdi Sezgin'in mamasını bitirsin. Az kaldı mamasını bitirmesine. Gidip ilaçları alacağım. Ondan sonra annem çağırdı bir kahveye geldi diye. Anneme gideceğim. Ee, dünden yemeklerim var. Belki yemek yapmayabilirim. Yemek yapmayabilirim. Bakarım duruma göre. İşte böyle. Ömrüm sen geldin. Sen nenene geldin mi ömrüm? Gittik ilaçları yazdırdık. Kayınvalideme bıraktım. Geldik buraya. Anneciğim. Güllerini yerim ben senin aşkım.
Hadi içeri gelin kızım, gel.
Hadi. Hadi geliyoruz.
Gel aşkım, gel bebeğim, gel körpem.
Hadi. Hadi ömrüm içeri.
Gel ömrüm, gel yavrum, gel.
Yavaş. Dışarıda dedim oturalım anneme de soğuk rüzgar esiyor kızım diyor, üşütürsünüz. Ömrüm benim ömrüm. Ömrüm. Ayakta durdukça belimin ağrısı da nasıl vuruyor.
İnşallah geçer. Ömrüm benim. Yatağı da değiştirdik aslında. Ee, bel ağrısına iyi gelen bir yatak seçtik ama ne bileyim hiç fayda etmedi ya. Üç aydır kullanıyoruz döşeği. Ömrüm benim, canımın içi. Dışarıda mı durmak istiyorsun? Hadi gel yürüyüş yapalım o zaman. Hadi gel ömrüm benim, canımın içi. Sağlık ocağına girdim. O böyle emniyet kemerli bağlıydı. Emniyet kemerinin birini çıkardı. Nasıl oldu bilmiyorum. Birini çıkardı, diğerini çıkaramadı. O yüzden o emniyet kemerine benim güzel bir şey düşünmem lazım. Korkuyorum. Aşkım benim. Ee, çok önceden otokoltuğu vardı burada. Otokoltuğu ama çok eskidi, çok yıprandı. O yüzden onu attım, böyle pislendi. Temizlesem de temizlenmez, o derece kötüydü. Ondan sonra onu attım. Onun kemerlerini bu şekilde uydurdum. Böyle iki kemeri çapraz şekilde bağlıyorum ama. Bugün ben sağlık ocağında tam doktorun yanında ilaç yazdırıyorum. Bu da camdan karşıda görüyorum bunu da. Birini çıkardı. Öbürünü çıkartamadı. Elleri kolları da güçlü ya maşallah, çıkartıyor. Hadi gidelim ömrüm, nenem bekliyor. Hadi gidelim aşkım. Ne oldu? Bayağı bekledim sırayı sağlık ocağında. Ee, randevulu bile olsa sırayla çağırıyorlar. Buraya da komşusu gelecek, annemin yeni ev yaptırdılar. Hiç ev yoktu buralarda. Hiç hiç, hele şuralarda hiç yoktu annem yeni yaptırırken. Şu vardı. Ee, şu da yoktu. Şu vardı ama bu da eski anneminki gibi. Kaç yıllık diyeyim? beş, altı. Ne altısı ya? Kaç yıllık annemin evi? dokuz, on yıllık var annemin evi. Tabii. on yıllık anneciğim. Canım benim. Gelmiyor anne. Gelmiyor, girmiyor. Annem arkadaşı ayna göndermiş hediye. Nereye asacağız anne bunu? İçeride var senin antrede ayna.
Bilmiyorum hele. Hele bir...
Şuraya asalım mı şuraya anne?
Nereye?
Ha, buraya.
Bilmem ki, bakalım bir. Bir bakalım nedir?
Hele bir aç bakalım nasıl bir şey.
Aha, canım arkadaşım.
Mümine teyzem yollamış.
Allah bir kere razı olsun. Hep beni sevindirmeye çalışır.
Biz Türkiye'ye ilk geldiğimizden beri e, o da Ahıskalı benim Mümine teyzem.
Canım canım.
İlk geldiğimizden beri dostlukları hep sürüyor. Böyle hiç iki bacı gibi birbirini hiç yalnız bırakmazlar. O göndermiş bunu.
Biliyor musun Emine, en çok da ne? Azerbaycan'ı çok özledim. iki bin iki bin... Tamam.
Dur ömrüm, dur aşkım.
Dur bak dinle. iki bin yılında başladım ben oraya seyahat etmeye. Giderdim oradan alışveriş yapardım. Azeri kadınları çok misafirperver böyle.
Evet.
Onların o istikan altı tabaklı çaylarını özledim.
Dur. Bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver ömrüm.
Onların, onların o baklavalarını özledim.
Hakikaten Azeri baklavası güzel oluyor ha.
Evet, on sene, kaç sene Emine işte kaza geçirdim. Ondan sonra işte bıraktım.
Bir on bir sene olmuştur anne.
on bir sene gittim oradan. E, aklına ne gelirse oranın şekeridir.
Konfeti.
Oranın greçkası onlar biliyor. Garoh, çaylarından, helvalarından. E, aklına ne gelirse onları hep getirip burada Madonna kaseleri, aş tabakları deriz biz. Ondan sonra çaydanlıkları, her şeyi getirirdim burada satardım. Allah razı olsun. Azerbaycan'ın çok ekmeğini yedim desem olur. Buradan onlara herkese çok büyük selam.
Ay, <laughs> bizden de çok büyük selam olsun. Şey yazmışlar anne, <laughs> kaza yaptık videosunun altında şey mübarek olsun Cumhuriyet Bayramımız diyorsun ya.
Ee,
Ben de mübarek hani denir mi diye o Kurban Bayramı'nda Ramazan Bayramı <laughs> bunu da deniyor diye gülmüşüm. Oradan bana Emoş annen doğru söylüyor. Mübarek kutlu olsun denir bizde diye.
ee, düşmüyor Emine.
Tamam diyorum.
Gel. Gel dört olsun.
Hadi girek madem içeride.
Hadi girelim kızım. Bu ne?
Serin hakikaten. Güneş battı mı serin oluyor. Hadi gidelim.
Ha, dur hele böyle bak. Neredeyse kaza geçiriyordum. Kafa göze, kafa göze patlayacak. Allah korudu beni.
Eczane, eczacı da şöyle defterle şey kalem verdi Sezgin'e.
Allah beni Sezgin'e bağışladı. Kim?
Resim yap diyor eczacı.
Ay Allah razı olsun.
Resim yap diyor bununla.
Bereketli çocuğum benim, bereketli, bereketli.
Hadi al. Al ömrüm al. Ama bu tükenmez ya, çizer anne.
Allah herkesten razı olsun.
Kurşun kalem verelim eline.
Gel annem, hadi at o kutuyu de oraya at da gel şimdi. Gel bakalım.
Nereye? Arka tarafa mı? Nereye atayım?
Yo aç o yan tarafa ben onu.
Ha. Buraya at dedi. Hadi gidelim ömrüm. Hadi içeri gidelim benim yavrum. Hadi aşkım.
Gel aşkım.
Dur şunu da yerine koyayım.
Gel bebişim, gel, gel yavrum. Ay, ay, ayakkabıları çıkarsın mı? Ayakkabıları çıkarsın mı? Emoş gel, bu ayakkabılarını hele çıkar kızım.
Aha geliyorum hadi. Aa, eline sağlık. Benim tarifimden poğaça yapmış. Of ya, ben diyetteyim.
İki tane yersin, bir şey olmaz.
İki tane değil canım.
Bakayım tadına, bak. Güzel mi tadı?
Aha. Eline sağlık annem. Yemek ne yaptın?
Kemikleri attım.
Çorba yapıyor.
Çay koyayım mı çocuğum?
Çay içmeyeceğim anne, bir şey. Meyve yerim o kadar.
Aşkım kabını yırt da. Yapraklarını yırtma. He, öleyim ben sana. Aa, o defter mi? Ay defter değilmiş bu, dur. Böyle yapraklarmış.
Allah Allah.
Hmm.
Yesene üzüm. Üzüm yesene aşkım. Kıtık. Sen benim canımın içi üzüm. Gözlerim, o gözlerin kurban olurum sana. Oh, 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 oh.
Al bunu da.
O gözlerin kurban olurum. O canların kurban olurum olurum. Ölürüm.
Afiyet olsun aşkım. Sen ne yiyorsun ömrüm?
Armut yiyor benim çocuğum.
Armut. Ölürüm ben seni yarın. Afiyet olsun ömrüm. Oh. Oh. Götür oğlum şeye koy, askıya koy, ben asarım anneciğim. Biz eve geldik. Ee, Sezgin üstünü çıkarmadım. Çünkü dışarısı birazcık serindi. Eve gelsin güzelce böyle sıcaklasın. Ee, çıkmadan önce çamaşırları atmıştım ya, onlar bitti. Şimdi bir postada beyazları attım. Ee, güzelce tezgahımı falan, lavabomu domestoslamıştım. Bu da siyahlarla yıkanmış şu oyuncak. Burada oğlum çamaşır sepeti. Şimdi ocağımı güzelce temizlemiştim. Ondan sonra bunları yerleştireceğim. Şöyle düşürmeden alırsam çok iyi olacak. Bunları bazen cifliyorum, bazen makineye atıyorum. Böyle. Ne oldu ömrüm? Ne oldu ömrüm? Ha, daha şeyleri, gözleri konulacak. Ne oldu ömrüm? Ne? Ne ömrüm ne? Ne aşkım? Tamam, geç içeri. Telefon mu istiyorsun? Telefon mu? Hadi geç içeri. Geç ömrüm benim akıllı yavrum. Hadi gel, hadi gel. Gel ikimiz gidelim. Gel yanıma. Gel yanıma. Gel ömrüm. Ee, ondan sonra bugün sadece e, şu robotu bir güzel kutulayacağım. Ee, bunun da kutusu sanırım çatıdaydı. Çatıdan alıp kutusuna koyup onu yarın gönderirse bu. Bak abisi daha yeni topladı. Dök aşkım. Dök benim bebeğim. Dök. Onun haricinde zaten yemek falan uğraşmayacağım. Bu belimin ağrısı, bacağımın ağrısı ciddi anlamda keyfimi çok bozuyor. Çok vuruyor ağrısı. Evet, yarın da zaten fizik tedavi günü var. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Zaten bayağı bir şey çekmişim. Benim telefonumun hafıza sıkıntısı var biliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.